Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ben Mert Efe. Bugünkü videomda en diplerden al sinyali veren bir stratejinin analizini yapacağız. Videomu geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğen ve zil butonunu basmayı unutmayın. Hazırsak başlayabiliriz. TradingView sayfamızı açtık arkadaşlar. Aselsan hissesinde günlük grafikte başlangıç yapacağız. Ben bu stratejiyi rastgele olarak satış stratejilerini ararken keşfettim ve sizlerle bu stratejiyi paylaşmak istedim. Hemen stratejiyi nasıl ekleyebileceğinizi gösterelim. Göstergeler kısmına tıklayıp buraya ATR SL yazarsanız arkadaşlar şu strateji ATR SL Buy Sell W SMAS şeklinde. Hacmi çok büyük değil. Sadece 753 kişi kullanmış. Ama benim gözlemlediğim kadarıyla en diplerde sinyal yakalamakta gayet başarılı bir strateji. Bunu ekliyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten eklediğim için tekrardan tıklamadım. Şu şekilde aç dediğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar en diplerden buy sinyali veriyor. 3 tane farklı buy sinyali üretmekte strateji. Bunlardan herhangi birinden sisteme giriş yapabilirsiniz. Ama genel olarak gördüğünüz gibi bütün yükseliş trendlerinde bu sinyaller üretilmiş. Ben şöyle grafiği sıfırla dediğim zaman, şu şekilde gittiğim zaman bakın bütün diplerde bu sinyaller üretilmiş. Tabi her stratejide olduğu gibi hisseler yataya sardığı zaman yine bu strateji çok başarılı bir strateji diyemeyiz ama yükseliş trendlerinde strateji çok güzel bir şekilde grafikleri yakalıyor. Bu stratejiyi diplerden almak için kullanabilirsiniz. Tabi hiçbir strateji tek başına yeterli değildir. Bunun yanına daha farklı indikatörler de ekleyerek stratejinin yataylardaki düşük başarısını egal edebilirsiniz. Ya da daha garanti noktalardan piyasaya giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama dip noktalarda gördüğünüz gibi bize fikirler veriyor. Bu stratejinin zayıf noktası bence sell kısmı. Bakın burada diplerde yakalasa bile şuralarda sattırmak yerine buralarda sattırıyor. Mesela şuradaki yükselişi yakalamış ama buralarda sattırmış. Buralarda yükselişi yakalamış, buralarda sattırmış. Yani stratejinin zayıf noktası bence satış sinyallerinin üretildiği noktalar. Hemen gelin bu stratejiyi analiz edelim. Bunu kapatıp kendi analiz yazılımımızı açıyorum. Analiz yazılımımız bu şekilde arkadaşlar. Yine o stratejinin al dediği noktadan alıp sat dediği noktadan satıyoruz. Tabi burada şöyle bir şey var. Burada 2 tane veya 3 tane Al gelen noktalarda biz ilk hangi noktadan al geliyorsa o noktadan alıp daha sonra ilk hangisinden sat geliyorsa o noktadan da satıyoruz. Şunu kapatalım. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen bunun analizini yapalım. Bu strateji kendi al sinyallerin ürettiği noktadan alıp sat sinyallerin ürettiği noktadan satarsak Aselsan hissesi için günlük grafikte %57 başarıya sahip. Kar oranı da %4400 şeklinde. Ama eğer ki daha önceki videolarda anlattığım dinamik satış stratejisini kullanırsak, ki bu videomu izlemeyenler için sağ üst köşeye kartımı bırakıyorum. Şu şekilde işaretlediğimizde %57'den başarı oranı %64'e çıktı. Hemen diğer hisselerde de şöyle hızlıca bakalım. Örneğin Enerjisa'yı açtım. %61 başarı gösteriyor. %566 karlılık gösteriyor. Kendi dinamik satış stratejimizi uygularsak bu stratejiye çok fazla değişmedi gördüğünüz gibi. Yine %61'e %61. Şöyle Zoren'e bakalım. %49 başarı. Şöyle kendi stratejimizi uygularsak %56'ya çıktı başarı oranımız. Karlılığımız %1020 oldu. %49 başarıyken karlılığımız %2000 oldu. Bu aslında risk aldıkça kar alma durumumuz da artmış oldu. Hemen başka bir grafiğe bakalım. Şöyle rastgele hepsine bakmayacağım. Tüpraş %57. Kendi satış stratejimizi uyguladığımız zaman da %63 başarı oranına sahip. Son olarak da şöyle Tofaş'a bakalım. Tofaş'ta %62 başarı oranı var. %2005 karlılığı var. Kendi satış stratejimizi işaretleyelim. %62 karlılığa çıktı. Gördüğünüz gibi. Bu günlük grafikte bu şekilde arkadaşlar. Hadi gelin bir de 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte şöyle baktığımız zaman daha çok sinyal üretiliyor. Satış stratejisi stratejinin orijinal hali olsun. Bakın %55 başarı oranı var. Kendi satış stratejimizi kullanırsak %63'e çıkıyor. Ama getirdiği karlılık daha da azalıyor. Neden? Risk aldıkça daha çok para kazanırsınız. Her zaman bu şekildedir. Şöyle bakalım. Türk Hava Yolları'na %64 başarı oranı var. Kendi satış stratejimizi kaldırırsak %58 başarı var. Karlılık %2085 şekline dönüyor. Tamam diyelim. Buradan mesela Eczacıbaşı'na bakalım. Başarı %56, karlılık %2043. Kendi satış stratejimizi kullandığımız zaman şu şekilde %63 başarıya çıktı. Karlılığımız %1469 oldu. Petkim'e bakalım. Petkim'de %61 başarı, karlılığımız %1132 ve kendi satış stratejimizi kaldırdığımızda bakın %56.
Gördüğünüz gibi. Tamam diyelim. Gelin bunun hızını arttıralım ve 15 dakikalığa bakalım. Orada nasıl tepki verecek? 15 dakikalıkta %53 başarı Petkim için. Burada bakalım bizim satış stratejimiz ne duruma getirecek? %59 oldu. Karlılığı %625 oldu. Hemen kapatalım. Şöyle Enka İnşaat'a baktım %54. Zoren'e bakalım. Şöyle %51. Turkcell %54. Mesela kendi satış stratejimizi koyarsak %60'lara çıkıyor. Gördünüz mü? Hani dipten almak güzel. Aslında parayı alırken kazanırsınız. Hani ne kadar dipten alabilirseniz o kadar yüksek karlar elde edebilirsiniz. O yüzden dipten alma noktalarını bilmek önemli. Dipten piyasaya giriş yapmak gerçekten çok önemli. Ama satmak da bir o kadar önemli. Çünkü birazcık geç kaldığınız zaman çok büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şurada satış vermiş. Biz burada dipten girmişiz. Şöyle baktığımız zaman %5'lik bir karımız var. Ama şurada sattırırsa bu %3 olacak. Şurada sattırırsa %4.78 olacak. Mesela bunu kendi satış stratejimizi kaldırırsak burada yine aynı noktadan aldık ama tam olarak bu barda bize satış verdi. Belki şurada satış vermiş olabilir. Belki bu noktada satış vermiş olabilir. Onu bilemiyoruz ama kendi satış stratejimizi kullandığımız zaman çok daha erken bu sinyali yakaladık. Aslında bizim burada yapmaya çalıştığımız şey her zaman en iyisini yaklaşmak. Ben de her seferinde üzerine koyarak en iyisine nasıl yaklaşabiliriz onları düşünüyorum ve bir şekilde mevcut olan stratejilerimizi geliştirmeye çalışıyorum. Siz de kendi mevcut stratejilerinizi geliştirebilirsiniz. Bu stratejiyi de kullandığınız diğer indikatörlerin arasına ekleyerek size fikir vermesi açısından kullanabilirsiniz. Bence gayet makul seviyelerde başarı oranlarına sahip bir strateji. En güzel özelliği de dediğim gibi dip noktalardan aldırtması. Özellikle günlük grafiklerde veya 4 saatlik grafiklerde gayet güzel ve başarılı sonuçlar elde ediyor. Şurada gördüğünüz gibi gayet diplerden al sinyalleri veriyor. Buralarda hep al sinyallerini vermiş. Tabi yataya sardığı zaman mesela şu nokta bizim için yataya sardığı bir nokta. Bu noktada da yanlış sinyaller üretebiliyor. Bunu da diğer indikatörleriniz ile veya diğer stratejileriniz ile eleyebilirsiniz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen ve zil butonu basmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.